Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Türk Sanat Müziği Korosu tangolar ve valslardan oluşan konseriyle sanatseverlere unutulmaz bir akşam yaşattı. Şef Neşe Sarıözen Adalı yönetimindeki koro, Türk sanat müziğinin en sevilen eserlerini başarıyla seslendirdi. Süleyman Demirel Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen konsere vatandaşlar her zamanki gibi yoğun ilgi gösterdi. İki bölüm olarak gerçekleşen konserin sonunda vatandaşlar beğenilerini alkışlarıyla sergiledi. Şef Adalı da kendilerini yalnız bırakmayan Kocaelili müzikseverlere teşekkür etti. Kocaeli İl Milli Eğitim Müdürü Yardımcısı Nail Ekiz, sanatçılar adına Şef Adalı'ya çiçek takdim etti.